Rüyada yolculuktan dönmek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Yolculuktan dönmek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada yolculuktan dönmek görmek. Yolculuktan dönmek, rüyada yolculuktan dönmek, rüya sahibinin üzerine vacip olan şeyi ödemesine işarettir. Bazen de bu rüya, üzüntüden, yaramaz şeylerden halas olup nimete nail olmaya, bazen de rüya sahibinin günahtan tövbe etmesine işarettir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.